Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Nintendo Switch kutu açılımı yapacağım. Şimdi e, bu şimdi bu Nintendo Switch'in ta kendisi. Hatta arkadaşlar şöyle açalım. Evet, Switch'imiz böyle arkadaşlar. Şimdi burada bir tane Joy-Con'umuz çıktı. Hemen açalım. Böyle bir tane Joy-Con çıktı. Bu da diğeri. Böyle diğer Joy-Con'umuz da. Bu da ekranı. Açalım. Böyle. Şimdi diğer şeylere bakalım. Bu da alt kat. Bu televizyona bağlama aleti. Şöyle. Ee, sonra e, bu da kablosu. H D M I kablo. Az önce gösterdiğim yere bağlayacağız. Bu şarj aleti. Normalde şarj aleti böyleydi. Biz de bunu gördüğümüz için e, satıcıdan aparatlı göndermesini istedik. Öyle de göndermiş. Ee, bu televizyona bağladığınız zaman konsol modu.
Bunlar da böyle kola takılmalık şeyler. Bu da biz e, böyle iki kişilik oynuyoruz. Tabi onunla iki kişilik de zor oynanır yani, kısıtlı hareketler. Ama biz bunu aldık, Nintendo'nun yardımcı kolu konsolu. E, bununla artık iki kişilik oynayabiliyoruz. Biliyoruz. Bu da Nintendo ile bağlı olduğu için bunu da göstereyim dedim. Açalım. Hatta oynadık, çalıştı. Böyle. Tam kişilik bir konsolumuz. Burada bunun şarj aleti. Burada da garanti belgesi falan işte. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz görüşürüz. Bay bay.